Hayatta bazen binlerce seçenek önümüzde durur. Binlerce insan, binlerce ilişki, binlerce yol. Ama gerçek olan yalnızca bazılarıdır. Kalpleri gerçekten titreten, ruhu derinden hissettiren, tek seferlik ama unutulmaz olanlar. Carl Jung der ki, ne kadar çok seçeneğe sahip olduğunu değil, gerçek bir bağ kurabildiğini anlamak önemlidir. Bu videoda Jung'un psikolojisi ışığında seni gerçekten seçecek olan ile bir kere yaşadığında hayatına bütünlük katan ilişkiyi inceliyoruz. Neden bazı insanlar binlerce seçenek arasında sadece seni seçer? Ve sen neden o seçimi sadece bir kez yapmakla yetinir misin? Birini seçmek bilinçli bir ruhsal karardır. Bir ilişkiyi sürdürmek sadece arzuyla değil, derin bir bilinçle, ruhsal bir doğrulukla alınan bir karardır. Carl Jung'a göre bir birey, içsel yönelimleri, gölgeleri, anima animusları ve bilinç seviyesindeki arzuları dengede olmadan sağlıklı bir seçim yapamaz. Birini gerçekten seçen kişi kendi gölgesiyle barışmıştır, içsel eril ve dişil dengesi kabul edilmiş, bilinçli ve bilinç dışı arzular arasındaki uyum yakalanmıştır. Sadece arzu eden değil, aynı zamanda anlayan, kabul eden ve bütünleyen bir kişi. Bu kişi seni tek bir an değil, bütün bir yaşam için seçebilir. Bilinçdışı derinliklerde seni seçen aranır. Jung, gölge arketipinin bastırılmış yönleri temsil ettiğini söyler. Ve ilişkilerdeki çekim çoğu zaman bu gölge yönlerle iletişimden kaynaklanır. İnsan ruhu derinlerde kendi gölgesine karşılık veren bir diğer benliği arar. Sen sadece beklenti tatmin eden biriyle misin? Yoksa senin gölgesiyle yüzleşmene, seni büyütmene yardımcı olan birini mi seçiyorsun? Birini seçmek bilinçli tercihtir. Ama birinin seni seçmesi, bilincin ötesindeki kanallarda da seninle rezonansa giren biri olmasıdır. Animus ve anima uyumu. Seçim mekanizması. Jung'un kadınlardaki animus ve erkeklerdeki anima kavramı, kişilerin enerjisel derinliklerini tanımlar. Gerçek bir seçim ilişkisinde kadın içindeki animusu tanır, erkek içindeki animayı tanır. İkisinin özü, enerjisi birbirini tamamlayan bir uyum ile rezonansa girer. Bu, yüzeydeki çekimden daha fazlasıdır. Ruhun enerjileri arasında benzerlik, uyum, denge sağlar. Bu yüzden seni sadece bir kez seçecek kişi, o derin rezonansla seninle bağlantı kurandır. Tek seferlik seçim, derin bir güvendir. Güven, bir ilişkiyi sürdüren yapı taşıdır. Ancak o güven sadece sözle kurulmaz. Kalpten, ruhun derinliklerinden inşa edilir.
Carl Jung, bireyleşmenin bir yönü olarak güven duygusunu önemser. Bilinçdışı benliklerin fark edilmişliği, karşı tarafın aynaladığı gerçek senlik gibi. Birini seçmek, senin bütünlüğünü tanımak ve onunla iletişim kurmak anlamına gelir. Ve sen senin için tek bir kez seçim yapan biri, senin seçimini hak eden birisi olur. Çünkü senin ruhsal bütünlüğünü, evrim yolculuğunu tanıyan ve sayan bir kişidir. Tek seferlik ama ömürlük etki. Birçok insan binlerce ilişki yaşayabilir. Ama Jung'a göre gerçek anlamda ruhsal büyüme sağlayan, gölgelerle karşılaşmayı destekleyen, anima animus dengesini tanıyan ve bütünlüğü teşvik eden kişiyle olan tek bir ilişki bile hayat boyu sürecek etki bırakabilir. Bu ciddi bir kişisel seçimin içerdiği en güçlü anlamdır. Bir kez seç, gölgenden ve özünden haberdar olarak ve o seçim sana ruhsal bir evrim sağlar. İlişkide bağ ya da bağımlılık, seçimin rutini. Bazıları seçim baskısı olmadan kalpleri özgür bırakabilir. Ama bazıları seçim yapmaz. Ya geleni kabul eder ya gider. Burada aslında bağımlılık devreye girer. Jung'a göre gerçek seçim içsel bütünlüğe zarar vermez. Seçim mekanizması dış koşullara takılmaz. Ama bağımlılıkta seçim dışsal onaya bağlıdır. Senin için seni seçecek kişi sadece duygusal alışkanlık kuran biri değil, senin içsel doğrularına, ruhsal otoriteni destekleyen biridir. Tek kişiyi seçmek ruhsal cesaret ister. Seni gerçekten seçen biri seni kusursuz bulmaz. Senin gölgelerinle dost olur, sana davet eder, beraber çıkarsınız o derin yolculuğa ve sen de yalnızca bir kere seçim yaparsın. Çünkü ihtiyaç duyduğun ruhsal rezonansı bulmuşsundur. Bu bir ego tatmini değildir. Bu bir ruhsal uyanıştır. Ve Jung der ki, bireyleşme süreci kişinin yalnızca kendini değil, kendine bütün bir farkındalıkla gelmesini gerektirir. Sen seninle bütünleştiğinde, gölgeleriyle, arzularıyla, benliğiyle bir bütün haline geldiğinde, senin için tek bir kişi yeterlidir. Carl Jung'un psikolojisinde bireyleşme, sadece kendinle barışmak değil, kendinle bilince ulaşırken ilişkide derinlik yaratmak demektir. Ve gerçek birliktelik seçimi sadece bir kez yapmakla başlar. Bir sürü seçenek olsa bile, seni gerçekten seçecek kişi sadece bir kez seçecek olsa da sevgisi, farkındalığı, bütünleşmiş ruh haliyle seni gerçekten seçer.
Sen de içsel özgürlüğünü, kendi değerlerini tanıyarak bir seçim yaptığında bir kere yetiniyorsundur. Çünkü seninle bütünleşmiş biri sadece seninle birleşir. Ve bir kere sevmek aslında ruhun en gerçek tercihini yapmaktır. Bir bedene dokunduğumuzda aslında yalnızca fiziksel bir temasta bulunmayız. Deri altındaki tarih, kimlik, arzular, travmalar, arketipler ve bilinçdışı hikayeler de uyanır. Hele ki bu dokunuş cinsel bir bağlamdaysa, o zaman artık yalnızca bir bedene değil, bir zihne, bir geçmişe ve bir ruha da temas etmiş oluruz. Jung'a göre cinsellik yalnızca fiziksel değil, ruhsal bir enerjidir. Libido, yaşam gücüdür. Ve bu enerji, karşı cinste aradığımız eksik olanı bulmak ve bütünleşmek için bilinçdışı bir şekilde hareket eder. Peki birine dokunurken neden bağımlı oluruz? Ya da daha doğrusu neden birine bilinçsizce bağlanırız? Carl Jung'un yaklaşımında libido sadece cinsel enerji değildir. Yaşamı yönlendiren evrensel bir güçtür. Bu enerji bazen yaratıcı üretime dönüşür, bazen aşka, bazen de tutkulu bir bağımlılığa. Birine duyulan yoğun çekim hissi aslında o kişinin bizim bilinç dışımızdaki bazı parçaları harekete geçirmesiyle ilgilidir. Jung bunu şöyle açıklar. Aşık olduğunuz kişi sizin ruhunuzda eksik olan parçayı temsil eder. Bu eksik parça ya anima, erkekteki dişil ruh imgesi ya da animus, kadındaki eril ruh imgesi formundadır. Bu imgeler bireyin iç dünyasında gelişmemiş ve bastırılmış yönleri temsil eder. Cinsellik iki bedenin değil, iki bilinç dışının da kesişmesidir. Bu da tehlikelidir çünkü bilinç dışının karanlık yönleriyle, Jung'un deyimiyle gölge ile temasa geçeriz. Biriyle birlikte olurken yalnızca onun bedenine değil, onun çocukluğuna, anne baba travmalarına, bastırılmış korkularına, idealize ettiği aşk imgelerine ve arketiplerine de dokunmuş oluruz. Ve çoğu zaman bu kişiyle aramızda bir ruhsal senaryo oynanır. Jung buna transference, yansıtma der. Sevdiğimizi sandığımız kişi aslında bizim iç dünyamızda taşıdığımız bir imgenin yansımasıdır. Bağımlı hale gelmemizin nedeni o kişide yalnızca bedensel değil, ruhsal olarak da kendimizi buluyor olmamızdır.
Burada aşağısına dokunmak yalnızca fiziksel değil, psikolojik bir metafordur. Birinin en savunmasız, en mahrem ve en gizli yönüne temas etmek. Yani sadece cinsel olarak değil, ruhsal olarak da çıplak kalmasını sağlamak çok daha derin bir bağ yaratır ve bu bağ çoğu zaman bağımlılık gibi algılanır. Çünkü bu dokunuşla birlikte bilinçdışı açılır. O kişinin içindeki çocuk, travmalar, beklentiler, korkular da açığa çıkar. Jung şöyle der: bilinç dışının kapısı duygularla açılır. Cinsellik ise duyguların en yoğun yaşandığı alandır. Bağlandığınız kişi gerçekten o kişi mi? Yoksa siz onun üzerinden kendi gölgenizi mi yaşıyorsunuz? İlişkilerde bazen bir kişi bize tanıdık gelir. Bu tanıdıklık ruhsal bir çağrıdır. Bazen o kişi annemizin sıcaklığını, bazen babamızın ilgisizliğini, bazen ilk terk edilişimizi, bazen en büyük korkumuzu getirir. Ve bu çağrıya kapılırız. İşte burada aşk yerini bağımlılığa bırakır. Ama bu bağımlılık bile iyileşmek için bir çağrıdır. Jung'a göre her acı bilinç dışıyla yeniden bağlantı kurmak için bir fırsattır. İlişkilerde sürekli aynı tür insanlara mı çekiliyorsunuz? Hep sizi kurtaracak bir baba figürü mü arıyorsunuz? Hep şefkatli ama ilgisiz anne imgesine mi düşüyorsunuz? Cinsel anlamda sizi mahveden ama ruhen eksilten kişilere mi kapılıyorsunuz? Bunlar birer arketiptir. Jung'un kolektif bilinçdışı teorisine göre insan zihni bu evrensel imgelerle çalışır. Sevişirken ya da bağ kurarken aslında bu imgeleri arar ve oynarız. Birine tutkun olmamız çoğu zaman onun temsil ettiği arketipin etkisindendir. Birine sadece arzuyla değil, farkındalıkla dokunduğunuzda artık orada bağımlılık değil, bütünleşme başlar. Jung'un bireyleşme süreci dediği şey, insanın hem gölgesini hem de anima, animusunu kabul edip kendi bütünlüğünü kurmasıdır. Bu olduğunda artık dışarıdan tamamlanmaya değil, paylaşmaya ihtiyaç duyarız. Ve o zaman aşk bir bağımlılık değil, bir dans olur. Onunla sevişirken aşağısına dokunduğunda sadece fiziksel değil, ruhsal bir kapı açarsın. Eğer bilinçsizce yaparsan ona bağımlı olursun, kendi gölgene aşık olursun. Kendisinden çok sende uyandırdığı duygulara bağlanırsın. Ama bilinçle dokunursan onun gerçeğini görürsün, kendindeki eksik parçayı fark edersin ve iyileşmeye başlarsın. Çünkü Jung'un dediği gibi bütünleşme gölgeyle yüzleştiğinde başlar. Gerçek aşk projeksiyonun son bulduğu yerdir.
Birine bağlandığında neye bağlandığını fark et. Cinsellik bir yolculuktur. Seni seninle tanıştıran bir aynadır. Eğer cesaretin varsa o aynaya bak. Çünkü her temas seni sandığından daha derine çağırır. Özellikle de cinsellik söz konusu olduğunda. Carl Jung'a göre insanlar birbirlerine yalnızca bedenleriyle değil, bilinçdışı hikayeleriyle bağlanır. Dokunduğun her yer, tetiklediğin her bölge aslında onun geçmişine, bastırılmış arzularına, korkularına ve idealleştirdiği imgelere bir çağrıdır. Bu yüzden bazı ilişkiler öyle bir çekim yaratır ki ne mantık kalır geriye, ne irade. Sanki görünmeyen bir ip seni oraya çeker ve sen bunu aşk sanırsın.